Evet, İstanbul Pro Hunt'tan tekrar merhabalar. Şimdi fuardaki en garip, en değişik, en e, minimize edilmiş tüfeklerden bir tanesi Hunt Grup L on iki. Bu tüfek taktik bir tüfek. Aynı zamanda da alttan levyeli, yine alttan şarjörlü, L dipçiye sahip bir tüfek. Şu şekilde hafif iki kilo üç yüz iki kilo beş yüz gram ağırlığında, üst grup komple alüminyum, namlusu çelik. Şu alt kısımda polimer. Yine şu levyede tam çelik bir levye arkadaşlar. Şu şekilde çalışan bir tüfek. L on iki diye geçer. İkili ve beşli iki tane şarjörü mevcut. Yine yetmiş altı milimetre fişek yatağına sahip. E, yirmi beş otuz santim arasında namlu boyuna sahip olan tüfekler. Bunlar dediğimiz gibi aslında Türkiye'de serbest olsa çobanların da kullanabileceği, e, domuz avcılarının, sürek avcılarının da kullanabileceği, savunma amaçlı evde bulunabilecek bir tüfek. Belki ilerleyen dönemde yasalarımızda bir e, bunların satışıyla ilgili bir karar alınırsa inşallah o zaman edinebiliriz. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. İstanbul Pro Hunt'tan saygılar, sevgiler.